Cenazede, cenazede verilen pideyi yedim.
<laughs> Afiyet olsun.
Sağ ol.
Fil Necati iki bin on beş iki bin yirmi iki yıllarında yaşayan mümin kardeşimiz. Ruhuna el Fatiha. Ölüm sebebi tecavüz. Yakınlarına Allah sabır versin. <sighs> Nasıl bilirsiniz?
İyi bilirdik.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Olsun.
Ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal olsun.
Buyurun pideleriniz.
Allah razı olsun. Bizim evde hanımla çocuk vardı. Bir tane de alabilir misin?
Alamazsınız.
Ben alabilir miyim?
Evet.
Şu köşeye gelir misiniz siz efendim?
Alamadım.
Şöyle köşeye gelir misiniz?
Geliriz. Aa, atım kaçıyor.
<laughs>
Kaçma.
Lan Arda, Arda kurtunu oturtur, kurtunu oturtur, kurtun geliyor peşinde.
Yürü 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 yürü.
Dur. Şu an daha önemli bir mesele var. Kurtum seni öldüren, kurtum seni öldürecek kadar. Gel lan buraya.
Geliyor.
Ghost Rider.
<laughs>
Baba öğrendi ağlar panları yürek sarsımca.
Evet, bu kadar video bence yeterli, kapatabilirim. Bunu az sonra paylaşacağım.
Uçan kaçan atlar. Anam o bana bir tane vurursa öldü. Ata niye vuruyorsun? Hayvan evladı.
Ne bileyim. Bana vurmam.
Yanıyorum.
Öleceğim. Ay.
İyi de o daha hızlı amına koyayım. Bu iskelet nasıl koşsun? Aa, suya düştüm. Ama erkek adam.
Ekim yedi. <chuckles> Oh shit geliyor. Yarım kalp.
Koş köpek. Lan sen bari koş.
<laughs>
Bu iskelet yerine koşamıyor olabilir. Bu zargana koşuyor, koşamıyor olabilir.
Hayır. Bana Barış. Bunu sen istedin Barış.
Hayır, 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 hayır. Onlar bizim hanım hanım, onlar bizim yavrularımız.
Şişesi sadece sadece aç şişesi.
Ne kadar uzun.
Sadece aç.
Ana, <laughs> bu ne? <laughs> Abim kasılmış. <laughs>
Ne lan?
Hocam bizim iskeletler ne yapıyor birbirine? Az gelip baksana.
Hocam. <chuckles>
Oha!
<laughs>
Tamam bak.
Ne var lan?
Hayvan. Hayvan.
Ağlama.
Saldır oğlum. Oy şaha kalktı ne güzel.
Tamam ya, durduruyorum.
Ee, kırılmazlık, verimlilik. Bir- Al biriniz altın çapa hediye ediyorum.
Hocam, e, hocam ona at tamam da okuldakilere bir şey söylemek istiyor musun?
Gel alın şu çapa hediyem olsun.
Bir saldırısı mı?
Bizim okuldakilerine.
Tak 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 tak.
Az bizim okuldakilere, evet, şu an bizim sınıftakilere.
Görüyor musun?
Sizin sınıftakilere.
Evet.
Herhangi bir tanesine herhangi bir şey söylemek istiyor musun?
Yok hocam. <laughs> Hepsi benim. <laughs>
Ama bu ne adam?
Vallahi hocam yarın Ardalar açarsa akıllı tahtadan benim videomu bugün açmışlar, bir daha açarlar şu an bu videoyu.
Ha tamam. Ha şu an dur dur o zaman açacaklarsa hepsi selam söyleyeyim. İlk öncelikle.
Evet.
Orada Kerem diye bir e, böyle at yarrağı var biliyorsun ha.
Sonra.
Tabii tabii.
Ha.
E, O benim e, ağzını alsın malafatı hocam. Öldü mü?
Yapar.
Aa şey sırrı kırıldı.
Lan lan. Ha, öl lan push.
Şey, Eza altlıkla ben sen ben
Ha.
Ne?
senden olmam gerekiyor ama bir tık benim, <laughs> benim senden olmam gerekmiyor muydu?
Aa, hepimiz öldü.
Gel lan Serhat.
Hocam güç bir yayın var bu, bu dursun.
Ali'den çere. Ama Barış iki v bir ayıp oluyor. Oluyor. Oluyor.
Arda ölüp ölüp duruyor. Ha böyle şunu şuraya koyayım gel.
Batu'nun evi yakak mı?
Ne?
Batu'nun evini yapak yakalım mı?
Ha tamam. Aa güzel.
Maden fırını attım.
Serhat.
Söyle.
Batuhan'ın evini yakalım mı?
Batuhan yarın videoyu duyarsan bu konuştukları şeyleri duyuyorsun.
Ağlarım ağlarım onların.
Ben
Ha yakalım yakalım.
<laughs>
olur olur hadi. Biz yakmaya gidiyoruz Barış, sen kaydı durdur.
Hadi gel. Dur ben de geleyim hadi.
Kaydı dursana.
Aa kayıt durduruldu aha.